Sen uyurken ben hiç uyumadım. Hep düşündüm. Canını yakmak. Canımı nasıl yaktığını anlatabilmek için neler söyleyeceğimi düşündüm. Saçmalık. Hem sana şöyle bakıyorum da. Boş. Bomboş. Bana yaptıklarını karşılayabilecek şiddette bir kelime yok.
Affet beni.
Eskiden gözlerin içine bakarken içim erirdi. Şimdi sadece midem bulanıyor.
Serhat. Ne olur önce beni bir dinle.
Dinleyeyim mi? Ne dinleyeceğim? He? Beni nasıl aldattığını mı dinleyeceğim? Bana nasıl yalan söylediğini, gururumu nasıl kırdığını mı dinleyeceğim? Aşığından gizlice bir çocuk yapıp sokağa attığını mı dinleyeceğim lan? Ya da dinleyeceğim bakalım hadi. Anlat. Eğer seni affedebileceğim tek bir şey söylersen seni dinleyeceğim. Söyle bakalım.
Özür dilerim.
Özür dilerim mi? <laughs>
Ne olur. Serhat.
Ben senden özür dilerim ya. Seninle bunları konuştuğum için böyle.
Lütfen bana bir şans daha ver. Yaşadığımız onca yılın hatırına. Lütfen.
Sen bütün geçmişin içine ettin. Benim çok sevdiğim bir fotoğraf vardı. İlkim sırtıma tırmanmış. Hayal de senin kucağında oturuyor. Gülüyoruz.
Ben o fotoğrafa bakarken bile acaba burada benden ne saklıyordu diye düşünüyorum artık. Acaba o zaman da başka bir adamın yatağından çıkıp mı geldim? Seni...
Bir kez oldu, yemin ederim sana.
<laughs> Ya sen hastasın. Yemin ediyorum sen ruh hastasısın.
Serhat.
Kiminle yattın? Kader'in babası kim? Söyle, sonra da siktir git hayatımdan.
Söylemeyeceğim.
Ne?
Söylemeyeceğim. Herkes için en iyisi, en doğrusu bu. Söylemeyeceğim.
Söyleyeceksin.
Hayır.
Bana bak Berrak.
Hayır.
Söyleyeceksin.
Söylemeyeceğim.
Konuşacaksın.
Hayır. Hayır, söylemeyeceğim.
Tanıdığın biri mi? Hı? Sen benim gözümün içine baka baka tanıdığın biriyle mi birlikte oldun?
Hayır.
Söyle!
Hayır.
Konuşacaksın diyorum sana.
Olmaz.
Soframda oturan biri değil mi? Hı? Ne yaptın? Masanın altında birbirinizin elini mi tuttunuz?
Bana bunu yapma.
Konuşsana!
Yalvarırım yapma.
Konuşacaksın diyorum sana.
Hayır, hayır.
Berrak Hanım, Serhat Bey.
Berrak! Anlatacaksın.
Sakin olun.
Bırak!
Serhat Bey dışarı.
Konuş. Bırak anlatacak.
Şu an değil. Daha sonra lütfen.
Söyleyeceksin bana.
Güvenliği çağırmak zorunda kalacağım lütfen. Hemen sakinleştireceğim.